Fearless.
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir hafta öncesinde bir duyuru yapmıştık. React E-Commerce App hakkında, yapılış hakkında bir video çekecektik. Bu app'i anlatırken olabildiğince sade ve basit anlatmaya çalışacağım. React'ta yeni başlayan arkadaşlar özellikle komponentler arasında, Material UI'nin kendine ait komponentleri arasında sıkıştığında ne yapacağını bilemez halde oluyorlar. Çok karmaşık halde görünüyor. Aslında karmaşık değil, çok basit. Bunu da beraber görmüş olacağız. Beraber inceleyeceğiz. Nasıl böyle tertemiz bir web sitesi çıkar ortaya. Hemen başlayalım slaytlarımıza. Öncelikle dosya yapısından bahsetmek istiyorum kısaca. Source klasörü altında çalışacağız. Component klasörümüz olacak. Pages klasörümüz olacak. Sayfalarımız olacak. Helper klasörümüz olacak ve Redux klasörümüz olacak. Gördüğünüz gibi navbar olacak başta. Carousellerimiz olacak. Carousellerimizi bu carousel JS'te yapacağız. Item list ve item card, bunlar tamamen ürünlerin yerleştirildiği dosyalar olacak. Speed Access dediğimiz bu speed dial dediğimiz, artıya bastığımız zaman sağ tarafta yukarı doğru çıkan komponent olacak. Pages sayfalarımız checkout, yani sepetimiz, alışveriş sepetimiz, login ve register olacak. Profile JS olacak, yani bir profile tıkladığımız zaman o profil görünecek. Store Redux dosyamız içerisinde bir store olacak. Ama Toolkit'i kullanacağımız için, yeni çıkan Toolkit'i kullanacağımız için tabii ki de store'dan bulunan verileri cart slice ve user slice'a doğru göndereceğiz. Reducer'larımız orada olacak. Bütün işlemler orada olacak. Sadece bunları kullanacağımız zaman use dispatch ve use selector fonksiyonlarıyla alıp kullanacağız. Başka hiçbir şey yok. Normalde o kadar basit hale getirmişler ki Redux'ı. Bir yerde tutulduğunun farkındasınız. Sadece use selector ve use dispatch ile çekip onları kullanıyorsunuz. Başka hiçbir şey yok. Helper'da Products JSON dediğimiz şey ürünlerin olduğu API olacak. Axios ve Fetch API şimdi kullanmayacağız. Onu ileriki safhalarda kullanacağız. Slider JSON dediğimiz bu carousellerin bulunduğu API oradan çekeceğiz. Logo PNG'de kendi web sitemizin logosu, hem favicon'da kullanacağımız hem de sitenin başlangıcında kullanacağımız logo olacak. Basit bir şekilde bu. Paketlerimiz var tabi. Bu paketlerden faydalanacağız. Paketlerimiz tabi Material UI'nin icons'ı, Material UI'nin kendisi, Redux Toolkit'i kullanacağız. Formik kullanacağız. Register ve login'de Formik kullanacağız. React Material UI Carousel. Bu size bir önceki videoda bahsettiğim basit carousel. Redux'ı kullanacağız. Redux Toolkit tabi demiştim. React Router DOM kullanacağız. Tabii ki de sayfalar arasında geçiş yapmak için bundan faydalanacağız. Toastify dediğimiz bu bir tuşa bastığımız zaman sol altta böyle bir anda gelen işte ürün sepete eklendi deyip hemen geri giden eklenti bir komponent. Yup dediğimizde verifikasyon ve authorization'ın otomatik olarak kontrol edildiği yer, yani Formik ile beraber kullanılıyor. İşte Formik'te username'e yazdığınız bir şey acaba uyuyor mu? İşte 8 karakterden büyük, 2 karakterden az olamaz, işte büyük harf kullanılmalıdır, işte soru işareti yıldız kullanılmalıdır şeklindeki bu kontrolleri yapan paketimizde Yup. Site yapısından bahsetmek istiyorum size hızlıca. Ana sayfamız bu şekilde. Ön üstte navbar olacak. Altta carouselimiz olacak. Navbar 3 kısımdan oluşacak. Sol tarafta tıklandığı zaman ana sayfaya gitmemizi sağlayan bir ikonumuz olacak. Orta kısımda search barımız olacak. Sağ tarafta da bu bildirimler, bu user resmi ve kartımızın, işaretimizin bulunduğu sekme olacak. Carousel demiştim, bu kayan resimlerin olduğu yer. Şimdi zaten sitenin canlısını da göstereceğim size. Alt kısımda bu item list dediğimiz yer, bu ürünlerin kartlarının bulunduğu ve sepete ekleyeceğimiz yer. Gördüğünüz gibi bunları maplayacağız ve flex wrap şeklinde bir yapıyla hemen oluşturacağız. Alt kısmı da footer olacak. Footer'da işte bize ulaşın şeklinde bir e-mail eklentisi ve alt kısımda da adres ve telefon numaralarının bulunduğu, işte Instagram sayfasının, YouTube sayfasının linklerinin bulunduğu yer olacak. Site yapısında tabii login ve register bu şekilde olacak. Yani orta kısmında böyle bir ibaremiz olacak. Bir ikonumuz olacak. Login ve register yazacak. Username, password olacak. Alt tarafta da register olacak. Bu şekilde bir tasarım yapacağız.
Profil yapısı da bu şekilde olacak. Profil yapısı da profil fotoğrafı olacak, profil yazacak ve alt tarafta da bilgiler olacak. Site yapısı da alışveriş sepeti, yani checkout sayfasının bulunduğu kısımda aşağı yukarı bu şekilde olacak. Biraz yamuk oldu, kusura bakmayın. Item olacak, ürünün fiyatı olacak, kaç tane aldıysak o olacak. Total kısım olacak ve checkout kısımları olacak. Sitemiz bu kadardı. Şimdi de bir şeyimize bakalım. Sitemiz, ana siteye bakalım. Şöyle yanınıza getirmek istiyorum. Hemen bir clear cart diyelim. Evet, bahsettiğim şeyleri de canlı olarak burada bir gösterelim istedim. Şimdi ana resimler bunlar. Orta kısımdaki search button, sağ taraftaki gördüğünüz gibi profil resmi ve kartlar burada oluyor. Tabii ki de login ve register burada oluyor. Login, mesela login yapalım hemen. Login sayfamızı gördünüz. Mesela işte AA yapalım, 1 2 3, daha önceden yapmıştım. Evet, gördüğünüz gibi resim geldi. Resme tıkladığım zaman bu sefer tabii login register gelmiyor. Bir conditional rendering var. Onu da göreceğiz bu şeyde. Çok güzel ve çok özel bir şey. Profil sayfamız olacak. Profil sayfamız işte bu şekilde olacak. Bilgilerimiz profil olacak. Yeni bir user dediğim zaman register'a gidecek. Logout dediğimiz zaman sayfadan çıkacak. Ana sayfamıza gelelim. Carousel gördüğünüz gibi zamana bağlı olarak devam ediyor. Aynı zamanda biz de değiştirebiliyoruz. Alt kısmında gördüğünüz gibi ürünler var. Ürünleri mesela add to cart dediğimiz zaman şu Toastify, işte sol altta görmüş olduğunuz, basıyorum tekrar. Alt kısımda görmüş olduğunuz, gerçi siz şu an göremiyorsunuz fotoğrafımdan galiba. Şöyle yapayım. Tıkladığım zaman şurada görünen kısım Toastify oluyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Footer kısmı işte stay in touch. Burada işte siz e-mailinizi bize gönderin. Biz size yeni fırsatlar geldiği zaman e-mail olarak haber verelim diye. Adreslerimiz, bizi takip edebilecekleri kısım. Bir de speed dial dediğimiz yer işte hover olduğu zaman gördüğünüz gibi hızlı ulaşım yapılabilecek kısımları ihtiva ediyor. Peki ne yaptık? Kartımızı ekledik. Kartımızı biraz inceleyelim. Bakın, description'a tıkladığımız zaman ürünle ilgili description, açıklama görünebiliyor. Şu user rating'i tamamen API'den çekeceğiz. 5 yıldız mesela 3 yazıyor API'de. Material UI'nin eklentisiyle 5 üzerinden 4 yıldız, 5 üzerinden 3 yıldız şeklinde bunu göreceğiz. Fiyatlar tamamen bu kısım, karttaki kısımlar tamamen API'den geliyor.
Peki karta ekledik. Karttaki bu sayının yukarıda görünmesini nasıl yapıyoruz? Tabii ki Redux'la yapıyoruz. Onu göstereceğiz. Karta tıkladığımız zaman seçmiş olduğumuz ürünler gördüğünüz gibi burada görünecek. Grid yapısı kullanacağız. Gördüğünüz içinde bir kart var. Hepsinin içinde birer kart var. Fiyatları ve fiyatı tabii buradan artırıyoruz. Artırdığımız zaman buradaki total artıyor. Remove dediğimiz zaman gördüğünüz gibi çıkıyor. List karttan dışarı çıkıyor. Sayısını azaltabiliyoruz. Ve checkout dediğimiz zaman burada yeşil bir toastify yanıyor. Sol tarafta görmüyorsunuz ama clear cart dediğimiz zaman da bir conditional rendering oluyor. Ne oluyor? Shopping cart is currently empty. Yani boş, tekrar şeye dönün, sayfaya dönün şeklinde. Böyle bir web sitesi yapacağız. Olabildiğince kısa ve öz şekilde anlatmaya çalışacağım. Hadi geçelim.
Fearless.